Arkadaşlar siz niye on yıl önce bana merhaba demediniz? Ben dün saat üçte on beş yaşına girmekten utanmadım. Arkadaşlar bugün hiç yüklemedim ve ilk kez bilemedim bir ve hilesiz bir oyunu yüklüyorum. Aa, ne olmuş bu oyuna? Kesinlikle sağ üstte çok para yoktur. Kesinlikle ben bunların hepsini hileyle yapmadım. Arkadaşlar her zamanki gibi hileli bir oyundayım. Ben bu oyunu beş gündür oynuyorum. Şimdi videonu bilmem nesini çekeyim dedim. Burada yengeç kızan var. Şunu iki tane vuralım.
Da yürü git ya.
Sen de bana kama abone. Şu yanımdaki çok ses aç aç.
Tamam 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 kudurma.
Sağır olduğundan bir şey duyamadığından öyle oynuyor.
Duyamıyorum.
Neyse arkadaşlar şöyle ilerleyelim. Burada bizim gemi var. Bugün bu gemiyi arka sokaklar çıkmadan önce, onu izlemeden önce, özet bittikten sonra şey yapacağız. Şimdi buraya yirmi yapmamız gerek. Onun için hemen itemlara basıyorum. O yirmi olan kızlar nerede onu arıyor. Aa, hiç buradan yapmamıza gerek yok. Hemen buradan bir bakalım ama ondan önce şu taş reisi bir kıralım. bir, iki. Çok şükür. Kırdık ve öyle oldu. Demek ki yokmuş. Açalım şunu. Bakalım ne yani. Oltayla bunlar bizim işimize yaramaz. Okla bunlar da bizim işimize yaramaz. Bunlar da. Kama. Amen. Size onu kama ya. Bunların hepsi hayırsız çıkıyor. İp belki bir işe yarar ya. Altta da yazıyor neler çıkıyor. Biz ne arıyorduk ki? Aa, ben ne yapacaktım? He, anladım. O taş gibi bir şey vardı orada. Ha, bir tane deri arayalım yanında da. Ama ondan yok ki. Maalesef yokmuş. Neyse biz de kendimiz yaparız. Zaten iki tane eksikti. Evet, çıkmayacak herhalde. Sonunda çıktı, hemen ondan dört tane alalım ve koş koş koş. Burada bizim kankiler var. Uyumaktan veya şaka hiçbir şey yapmıyorlar. Boş boş etrafta izliyorlar. Ha, yedi tane almışız. Üç tane daha lazım. Şu taş nasıl yapılacak onu düşünüyorum ben. Hep taş kırsam üç yılda bir çıkıyor mu ne yani? Bunlar mı yoksa onlar? Yani o taşların olduğunu pek fazla bilmesem de gidip burada odun kırmayı tercih ederim. Odun değil ki bu. Onlar muz ağacı bize bazen lazım olurlar. Arkadaşım necrafit istiyorsanız da kama.
Arkadaşlar o tipsiz yorumlara yazın ki. Bundan sonra ne oynayayım? Yalnız ben bunu tek part çekeceğim. Bu ne oğlum, ben bununla uğraşamam ki. Oyunu bitirene kadar yarın akşam saat üç olur. Mesela Erkiş A şıkkı Necrafit mi oynayayım yani Minecraft mı ne işte, ben Türkçe söylemiyorum onları. Gerçi Türkçe değil ki Minecraft kelimesi. Ee, English'ce. Neyse. B numara bu devam mı olsun? Zaten beş gündür oynuyorum. Silmeyi düşünüyordum. Öyle silmeden önce anı bu da. Ve devam olursa devam da olur. C numara e, Lop Lop Playgon var ya. Ne lan bunun İngilizcesi? World, World Kunuker değil. Ee, heh, World War Playgon. Şimdi ismi aklıma geldi. İşte onu istiyorsanız da zaten o P T dokuzdaydı, on olmasını istiyorum. Ne zaman final olacak onu da bilmem. O devam mı olsun yoksa World Kunuker mi olsun? O elli tane çektiğim bölüm. elli bir de gelsin yani. İstiyorsanız erkek söyleyin de oradan biri. Ha, Arkiş hiçbir şey anlamadı ama yine de A veya B veya C diyebilirsiniz. Duymayan Arkiş varsa neyse tamam. Bir buçuk günde bana niye otuz üç kişi abone oldu onu da bilmiyorum. Bana normalde günde falan olurdu. Herhalde bunların takipçileridir. Neyse. Şurada bir tane ağaç uzamış, ne alakaysa. Kırıldı. Heh, gittim ben, bittim. Ben bittim, ne yapacağım? Şaka şaka, zaten hileli oynuyoruz. Hepsinden var bende bin tane. İnelim. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bende on sekiz tane var abi. Ben nasıl yapabilirim ki? dokuza dokuz mu yapsam? Ben düzeltelim şu envanteri. Şunları birleştirelim mi? Yok. Bunlar herhalde farklı. Mızrak ki bunlar. Bakayım. Abi bu nereden çıktı? Nerede kalmıştık ha? Ha, mızrakmış. Bizim bir elimiz olmadığından böyle tutuyoruz. Her neyse, bizim kaç odun kırmamız gerek ki? İki tane. Vay be, böyle şans mı olur? İki tane odun kıracağız, bitecek. Sonra gidip tekrar odun toplayıp şey yapmam gerek. Ev. House yani. Nereden alabilirim? Nereden alabilirim? Bu.
Hadi Allah bismillah. Kaç dakika var? Daha kırk dakika falan mı ne var hadi. Sen o anda kalma yalnız anlamıyorsan yani bilmem ne. Bakayım. A- aynen oldu. Şimdi abi çok az bir item kaldı. Onları da yapmadan bu video bitmeyecektir. Gidip de sefere çıkacak halim yok. Ben bunlara güvenmiyorum çünkü. Gemiyi alıp hızlıca yapıp kaçarlar. Abi şu stone nasıl yapılacak onu hiç bilmiyorum ya. Bu oyunu bilen varsa bir söylesin abi. Hmm, şuna bir bassak.
Dağ.
Hmm.
Evet lan sahil.
Orman evi değil lan. Zaten orman evinde yaşıyoruz. Burada da yok. Heh, şuna bir bakalım. Geliyorum burada. Open dedim. Burada B A şaka şeyler geliyor ya. Hayır. Daha dokuz tane var da hepsini şu anlık açmak istemiyorum. Sonra açarım. Şunu silelim abi, ne ya? Dur lan, yanlış şey sildik. Şunu bir alalım abi. Ne yapacağımız birazdan göreceksiniz. What the fuck, bu nasıl geldi? Çok beklemiştim lan bunu beş gündür. Dur lan, kafa gitti. Zıpla. Abi burayı böyle yapacağınız aklın... Ya niye buraya böyle bir merdiven yapıyorsunuz yani biz bunu sürerken böyle yere çarpa çarpa gidecek işte. Buraya koyulmuyor. Peki ya bu? Bu da koyulmuyor. Hmm. Ben fakirle bir gün geçirmek isterim. Peki mister Beast öyle yapıyor. <clears throat> Bu ok bitmiş ya bize de. Bence içimdeki istiyor ki hepiniz Minecraft diyeceğiniz de. Zaten bir Minecraft'ta bir tane serim vardı. Birincisi tek blok, ikincisi e, game mode'da boş boş ev yapmak, şehir kurmak. Üçüncüsü de bir tane survival olsun. Olsun mu ne? Ama bir tanesi şey tut. Lan! Oğlum bu üç yüz elliymiş ya. Ben körüm ya beyler. Ya bunlar da hemen yatıyor yani. Bir akşam böyle bir ay ayın böyle fitili gözüküyor, hemen yatıyorlar ya. Ay ben odun burada kırmak istemiyorum. Ben ta gideceğim uzaklara.
Burada tehlikeli insanlar çok var. Herkes manyak burada. Selam. Şu iki tane vursak bitecek zaten. Okey. İçinden de bir şey çıkmadı. Bunu bir alalım. Kapı. üç, altı, dokuz. Hep üçer üçer geliyor. on iki, yirmi. Nasıl lan üçer üçer geliyor? Her neyse, bunları merhaba deyip devam edelim. Full burası yengeç yeri. Gızancıkların oraya geldim. Bakalım mızrak kaç vuruyor merak ettim. Aa, şeyli. Bunu öldürsem çok iyi olur. Hayır. Gel. Oğlum canı nasıl yüz yirmi? Ya bir tek canlımız var zaten. Ne bana artistlik yapıyor, öbürü nerede? Heh. Abi gel. Abi. İki tane vuracağım abi. İki tane vallahi. Abi bir, bir işim var abi. Abi. Abi bak iskelet bak gel. Oğlum nasıl bir iskeletsin sen ya? Bunu bir açsam var ne şeyler çıkar. <gasps> Var ya, gerçek söylüyorum ama. Bunun domuzunu açmış. Ay çok az canı var. Bir vuruşluk neredeyse. Ha, neredesin? Allah seni kahretsin ya. Oğlum gel. Şşt. O sandığın. on yıl ağlayacağım. Heh. Yeni geldi. Heh burada. Hadi bismillah. Uuu. Aldım. Nerede bakalım o? Ee, neredeydi o? Ha bu. Bunun canı daha yüksek bundan. Daha iyi yani. Şu daha iyi odun kırıyor. Kırmızılı olan. Neyse size özürlü değilsiniz gördüğünüz herhalde. altı dakika vermiş. Bana yani kazma var mı? İki tane varmış. Bir tane alalım. Bu zaten gereksiz artık madem içinde bir şey yok. Ne lazım olur ki? Taş da oyunda lazım oluyor. Niye bilmiyorum. Oyunu sor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu ne lan? Oyunu ilk kez görüyorum bak. Şşt. Kaç canı var ki? iki yüz elli. Öldürürüz de abi böyle bir şeyi ben hiç oyunda görüyorum. Gözlere bak. Yani benim canım niye azalmadığını az çok fark etmişsiniz hileli yüklediğimizden. Abi elli canı bunun çok küçük çeyreği neredeyse baksana. İki tane şey çıktı böyle ödüllü şeyler. Aa şey geldi, beş tane ok. Bundan sonra artık okumuz var.
Şurada bir tane kızancık vardı. Onu çok eskiden kurtarmıştım. Gidelim. Selam verelim. Burada muzun anlamı ne ama? Neyse. dört saat on dakika. Ha, neyse. Sizin ben atanız neyse. Bu da manyak mıdır ne? Kaç canı varsa artık. Havayı kırıldı. Bıçak kullanalım. Korsanmış ama neyse. Ben bayağı şey topladık ve geri dönüyorum. Geri dönmeyeceğim. Uğraşmayalım şunlarla. Ben çok garip bir tane ağaç var. Tamam. Şimdi benim şuradan şöyle hızlıca şu eve girmem gerek. Selamünaleyküm. Kır. Abi kapattık da. Hayır, kapan kapan. Şuradan benim biraz şey bir şeyler yemem gerek. Bu evde yiyecek var çünkü. Hayır. Hazırım. Bunu uyandırmışlar. Hızlıca şunu öldürelim. Kaçalım. Şu evin içine de bakacağım. Ödül çıkıyor bunların içlerinden. Allah. Al. Al. Bunlardan on tane topladığımızda ne oluyor ki? Şu ne? Kır. İyi, çok güzel. Aa, buralarda yatabiliyoruz mu? Burada bir sabahlayalım. Ben buraya her gün yatmaya gelim o zaman. Ne güzel. Dur lan, ne oldu? Bak çok... Midnight. Biraz daha yatalım ya. Akşama kadar yattım. Uykusuzluk çekiyorum lan ben beş gün. Dur artık oyunda kaç gün geçtiyse. Sabaha kadar bir uyuyalım da. Ah, bir günümüz burada geçti al mis gibi. İlla da yatakta yatılmaz ama. Hmm. Ama sabaha kadar ne yapmış benim evimin önünde. Artık buralar benim. İstediğim zaman buraya gelip size bilmem ne deyip kaçabilirim. Karma.
Mustafa benden domates.
Salatalık istemişti. Getireyim.
Not. Şu an restoranda video çekiyorum her zamanki gibi, o yüzden.
Ya git be, evdesin.
Evde miyim? Yam. Kır. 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 Şimdi bu elimdeki şu balta ya. Yani baltaymış gibi. Bunun aynısıyla, bu baltanın aynısıyla şu kazmanın aynısını gerçek hayatta biz yapmıştık. Ama e, iple bağlamamıştık. Bir tane bant var, para bandı. Bakın iki gün geçti. Bir zahmet olmuştur ya. Bu ne? Neyse. Bunun aynısını yapmıştık. Taşta çok benzeri var. Sopayla beraber kama. Arkadaşlar şimdi aklıma şu geldi. Bak bundan yaptım. Sandık, yani daha doğru chest. Ama ya şöyle kötü bir şey oldu. yüz tane odun verdim. Gideceğim şimdi yüz tane daha toplayacağım. Bir de nerede kalmıştım? Bir de bunun aynısını yapmıştık. Yani çantamıza koyup eve getirmiştik ama neyse. Galiba geri çekiliyorum. Videonun sonuna az kaldı. Sandık yaptık o kadar işte. Boş boş da dolandık, ne yapalım. Şöyle Moğollar gibi kılıç sallayarak gel. Aa, bunlar çalışıyor derdim de. Otizmliler mi bunlar? Bunlarla çalışılmaz. Ben bunu nereye koyayım? Bak. Şöyle. Bunlar ne işe yarıyor? Yumurta. Ha, yumurta. Şöyle yemekleri ben silebilir miyim abi? O kadar lazım şeyler değiller ki. Hindistan cevizi. Sonra muz. Bir sürü apple. Balık bilmem nesi. Şunu da silelim. Ondan sonra gerekli şeyleri koyacağım. Yani gereksiz şeyleri. Bunu koyalım. Sonra ee, bir olta daha koyalım. Çekici koyalım. Yok, şunu mu koysam? Çekiç. Aa, sığmıyor. Demek ki büyük bir yer yapmamışız. Şunu alıp yere koysam buraya. Bunlar ne işe yarıyor abi? Ben bunları bilmiyorum ki. Koydum mesela. Kesme şeyim ne? Allah Allah. Allah.
Hmm. Burada ne var? Şeklik. Yani neyse arkadaşlar, siz benim kanalıma abone olun ki şu video ilk önce şunu da bir kıralım. Siz de onunla kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Yorum yerleri bilmem neleri yazıp unutmayın. Kanalıma abone, video like tam yirmi dakika olacak da bu ne ittiriyor yani anlamadım şimdi.
Kaç dakika yaptın?
Daha on dokuz buçuk. Şöyle arka sokaklarda başlayacak. Sağ yirmi yirmi bir olmuş lan. En son baktığımda yirmi yedi idi ama neyse.
Anca mı yirmi bir dakika geçti ya?
Şöyle arkiş.
O kadar yırt yedik.
Kanalıma abone olun, video like atmayı unutmayın. Lütfen arkiş yorumaya da dediğim şeyi yazın, anlamadıysanız da videoyu bilmem ne yapın. Bunlar da otizmlerin teki işte. Kanalıma abone, video like, kanalıma abone, video like, kanalıma abone, video no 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 no.
Gazlama.